Babam bu hayattan, bu mücadeleden vazgeçecek bir adam değildi ki.
Bilmem. Belki de bir kadının yatalak kalıp bebeğini kaybetmesine dayanamadı. Bilmiyorum Cihan.
O Noyan itinin parmağı var bu işte. Babamı kazadan sorumlu tuttu. Tehdit etti değil mi? Kim bilir nasıl korkuttu. Köşeye sıkıştırdı babamı. Yoksa babam yapmazdı Dünya. Dünya. Korkma kardeşim. Ben buradayım. Geldim. Bana gerçeği anlat. Sen benim canımsın, kanımsın, ruhumsun. Biz seninle etli tırnağız Dünya. Senin canın acısa benim etimden et kopar. Biliyorum, geç kaldım biliyorum. Ama buradayım. Bana gerçeği anlat kardeşim. Allah aşkına anlat.
Cihan.
Korkma. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok kardeşim.
Görmüyor musun gerçekten? Ya hep bir suçlu arıyorsun. Ama suçu kendinde görmüyor musun?
Ne diyorsun Dünya?
Ne mi diyorum? Bütün bunların sorumlusu sensin diyorum.
Dünya yapma böyle.
Yoklar işte. Mezardalar. Ya benim canım acıyor, sen suçlu arıyorsun. Aklın hep intikamda çünkü. Sen yok etmeyi çok iyi bilirsin. Hep yok ettin. Giderken de ailemizi yok ettin. Bizi bırakıp gittin. Beni bıraktın. Değdi mi Cihan? O seçtiğin hayata değdi mi?